Merhaba arkadaşlar. Bugün Mario eşliğinde bir muhabbet edelim, bir sohbet edelim diye buraya geldim. Bir Mario eşliğinde bir konuşalım, sohbet edelim. Şu üniversite hakkında konuşalım. Bugün sınavlar açıklandı sonuçta. İkinci bölümümüze bir girelim. Ben sesi açayım biraz. Ya da gerek yok ya. Biz muhabbet edeceğimiz çok da önemi yok. Sadece burada öylesine gameplay koymak için koydum. Ya sıkılmayın diye siz. Heh. Arkadaşlar hangi puanları nasıl, sonuçları nasıl? Sonuçlarım bok gibi. Zaten ben sınava çalışmadığım için sınavın da zaten çok iyi olmasını beklemiyorum. Malum. Ama eğer sınava çok çalışsaydım, bütün hayatıma adasaydım çok üzülürdüm abi muhtemelen. Depresyona girer, intihar ederdim. Benim vardı arkadaşım var işte. Ona buradan selamlar. Uhu. O gerizekalı aptal orospu çocuğu gitti. Bir senesini verdi abi. Bir bok olamadı. Gitti yarak gibi sıralama yaptı. Şimdi seneye bir daha girecek. Ya dediğim gibi abi. Bırakın abi. Yani takmayın bu kadar kafaya. Sınavmış. Sikeyim sınavını. Ne önemi var ki amık? Değil mi yani? Whatever amına koyayım. Whatever it takes. Whatever it happens, it happens amık. Sal gitsin ya. Bu arada bu Cowboy Bebop referansı. Onu hemen söyleyeyim. Sonuçlar açık. Ananı sikeyim, <laughs> ölecektim. Sonuçlar açıklandı işte. Ay, <laughs> 2 milyon sıralama yapmışım. Bok gibi. Ya bok gibi yani. Bu arada sadece TYT girdim. AYT girmedim. Benim amacım zaten 2 senelik bölüm kazanmak olduğu için amacıma ulaştım. Zaten 2 senelik istediğim bölümü tutuyor. Umarım beni alırlar. Alırlarsa ne mutlu bana. 2 senelik güzel olur abi ya. Kazansak diye düşünüyorum. Bakalım ne olacak, göreceğiz. Bunu işte böyle. Aa, hareket edeceğiz. Tatlı olur diye düşünüyorum ya ben. 2 senelik hem bir görürüz, bir bakarız nasılmış ortam falan. Ben zaten üniversiteye gitmek için gidiyorum ya. Öyle çok da şey değil yani. Maksat çıkayım da biraz gezeyim, başka yerlere göreyim diye. Yoksa ya ne yapayım, üniversite okumanın anlamı yok ki Türkiye'de. Ya ben üniversite okusam ne, okumasam ne amık. Cidden yani hiçbir anlamı yok. Okusam ne, okumasam ne brom yani. Ya ben üniversite okumuşum ne olmuş, okumamışım ne olmuş sanki. O yüzden çok önemi yok. Ben sadece şey işte abi, okumak için okudum. Yani sınava girmek için girdim yani. Üniversite kazanırım belki diye girdim ve oldu. Bakalım sonuçlar ne olacak. OBP geldi yüksek. Bayağı yüksekti. Niye öyle bilmiyorum ama bir boka yarıyordur inşallah. O kadar yüksek puan boş olmasın. Ananı sikeyim, bir daha düştüm. Üniversite konusunda bu kadardı. 2 yıllık bir bölüm yazacağım. 20 tane hak varmış, hepsini yazacağım. Hangisi tutarsa ona gideceğim işte. Onun haricinde anlatacak çok bir şey yok. Dediğim gibi bok gibi. <laughs> Sosyal bilimlerde hiç doğrum yok amına koyayım. Bari bir doğrum olsaydı. Bir doğrum var, gerisi full yanlış. Belki yapabilseydim tutabilecektim de. Aa, yani.
Zor. Amına koyayım, giremiyorum ha. Umarım istediğim bölümü tutar da giderim. Ya farklı bölüm de olur, bana fark etmez. Gidelim, yenilik görelim biraz. Biraz insan görelim, farklı insan ya, sıkıldım. Hep aynı yerdeyiz. Monoton hayat, biraz farklı şeyler görelim. Farklı monotonluğa alışalım diyorum. Şu anki durumum nasıl? Şu an işte işe gidiyorum, çalışıyorum. Para kazanıyorum. Kendime kadar para kazanıyorum. O parayı biriktirip ehliyet alacağım muhtemelen. Ehliyete de az kaldı. 2 ay sonra gireceğim. 2 ay sonra doğum günüm. Öyle işte hayat devam ediyor. Bu şekilde. Bakalım ehliyet alabileceğiz mi ilk seferimizde? İnşallah alırız sonra çünkü daha pahalı oluyormuş falan, çok uğraştırır. Ben motor ehliyetini alabileceğimi düşünüyorum. Çünkü yani motor sürüyorum zaten 3-4 senedir. Ben o yüzden motorda sıkıntı çekeceğimi düşünmüyorum ekstra. Çekmem herhalde ya. Arabada çekersem çekerim. Çünkü araba ya adam gibi kullanmadım. Otomatik kullandım full. Onun harici araba kullanmadım. Onun harici ya burada bu kadar yani. O monoton hayat işte, işe gidiyoruz geliyoruz. Arada izin oluyor falan. Bugün de izin günü, video çekeyim dedim. Onun harici bu konsolu konuşalım. Anasını sikeyim. Bu konsolu ben niye aldım? Nasıl bağladım? Ben bu konsolu Trendyol'dan aldım abi. Bu çakma bu arada, gerçek değil. Onu da söyleyeyim. Zaten gerçeğini nasıl bulacağım ben bunu? Neyse ama memnun ediyor mu ediyor çünkü o içindeki oyunlar çok güzel. Onun harici. Bir de çok şey ya, küçük olması çok büyük avantaj. Çünkü ben bunu resmen cebime koyarım amına koyayım. Her yere alırım. Yani müthiş bir şey. Tabii her yere olmaz muhtemelen. Böyle televizyon lazım. Yani bir şekilde buluruz. Zaten ben bu televizyonu muhtemelen alırım. Yok, ben zaten böyle bir tane televizyon alırım size kendi evime geçince. Onu yine buraya bağlar oynarım. Ya da arkada böyle şey ekran süsü olarak falan durur. Güzel olur yani. O yüzden sıkıntı yok. 300 liraya aldım abi. 300 lira ne eğlence amına koyayım. Şaka gibi değil mi? Ananı sikeyim, ölüyordum. 300 lira ne eğlence bro. Kısaca. Bayağı iyi ya. İçindeki oyunlar çok güzel. Ki biraz hayal kırıklığı tabii. Tekken, Street Fighter falan yok içinde ama olsun. O da olmasın abi. Ne olacak? Bir şey olmaz o kadar da. Ya bu okulun bitmesi cidden garip bir şey ya. Böyle zorunlu bir yere gitmiyorsun ya. İşe gidiyorsun abi. Ama okula gitmiyorsun. Çok garip ya. Hayat garip. Ananı sikeyim ya. Ay amına koyayım, yaptım salaklığı gördünüz mü ya? Abi bölümü bitirecektim ya. Ananı sikeyim, şaka mı ya? Abi yaptığım salaklığı gördünüz mü amına koyayım ya? Gittim. Ya abi saçma ya abi, zıplasana işte, salakım ya. Yemin ediyorum geri zekalıyım ya. Böyle bir salaklık nasıl yaptım az önce beyler? Aklınız alıyor mu? Bu arada size çok parlak gözüküyor. Niye bilmiyorum. Bu videoyu bugün atacağım. Hatta bugün 1-2 saat atarım. Biraz çünkü oyun oynayacağım. Biraz keyif yapacağım. Ondan sonra.
Vallahi salaklık yaptım ya. Olmayacak yerde ananı sikeyim. <laughs> Olmayacak yerde zıpladım. Olacak iş değil ya. Bu konsolu alın. Koleksiyon için bile alınır çünkü çok güzel görünüyor. Yani tam böyle bir o American nostalgia yakalıyoruz dermişim. Öyle bir şey yok tabii ki de. Ananı sikeyim. Ay çok korktum. Şöyle bir nostalji yaşıyorsunuz abi ya. Sırf onun için bile alınır. Abi çok güzel bir konsol ya. Net alınır. Tabii ki de hiç rahat değil. Çünkü sonuçta eski konsol abi. Bu olmuş 50 senelik konsol, belki daha fazla. Normal yani rahat olması. Ben ne yapacağım ha? Ya ne kadar saçma ya. Ananı sikeyim ya. <laughs> Aa, sıfır canım var. Son şansım abi. Yok mu başka yer ya? Şuradan gidemiyor mu? Aha. Aha. Şaka mı? Ananı sikeyim. Direkt böyle bir yere geldim. Bakalım bu burası nasıl bir yermiş. Bir dahaki ben burada oynayacağım. Bu arada bu hangi Mario? Hiçbir fikrim yok. Ya 750 tane Mario var. Ananı sikeyim orospu çocuğu. <laughs> Ya ananı sikeyim. 750 tane Mario olduğu için bu şey mi bu arada? Bu yetenek mi? Ananı sikeyim, bırak değil mi? Yani 750 milyon tane Mario olduğu için abi hangisi bilmiyorum. <sighs> Orası acıyor ya. Ananı sikeyim. Yakında çıkacak. Ya sikeceğim mantarını ya. Amına koyayım mantardan ananı sikeyim. Mantardan başka bir şey mi yok kalmadı ya. Gir gir. Nasıl giriyoruz buna? Amına koyayım, şunu öldürmemiz mi lazım? Yok. Bon gitti. Ananı sikeyim. Bam bam. Nasıl giriyoruz buna amına koyayım? E ölmedi bu. Bir. Bir bakalım. Boss fight bu. Wow bro. Maxima Mario boss fight işte. Bam bam. Diğer boss fight'a bakın la. Böyle boss fight mı olur abi? Görüntü kalitesi çok iyi bu arada. Ve bu televizyonda oynuyorsun lan, böyle bir daha üst kat daha iyi gözüküyor. Abi ben buna para mı kasıyorum yoksa şey mi amına koyayım? Yani. Ben bunu nasıl öldüreceğim lan? Ya ben bu şey çok sinir bozucu. Amına koyayım nasıl karanlık gözüküyor lan. Ay! Az kalsın telefonda nasıl gözüküyor diye bakayım diye ölüyordum amına koyayım. Harekete bakın şimdi. Aa! Devam. Aa, ananı sikeyim ya. Bir an oyun save alıyor sandım. <laughs> Aa. Amına koyayım ya.
Neyse ilk bölümü geçeyim, videoyu bitiririm. Şaka gibi ya. İlk bölümü de göstereyim bari nasıl olduğunu. Saçmalığa bak ya. İlk bölüm klasik Mario bölümü gibi ama değil. Zaten buralar bayağı basit, o yüzden burada zaten can kaybetmenize imkan yok. Ya bildiğim ben böyle aheste aheste tak buna bir koydum. Tak böyle bir zıpladım, bir zıpladım, bir zıpladım. Şöyle ananı sikeyim, koş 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 koş. Var bakın şimdi tat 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 tat. Ananı sikeyim. <gasps> Amına koyayım, resmen ölüyordum. Nasıl yaptım? Ananı sikeyim. Burada ilk bölümüm bile zor amık. Şaka mı? İlk bölümü zor olması şaka mı beyler? Benim bu disleksi enerji şaka mı? Ananı sikeyim. Let's go. Let's go baby. Let's do this man. Let's do this shit. Ve bitti. Bölüm bu kadardı. Bam. Yıldız. Evet arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Daha çok bu konsol videolar istiyorsanız like'larınızı göreyim. Hadi bakalım, iyi günler.